Evet arkadaşlar, Me and Me şirketimize tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni yolculuklara çıkacağız. Bankadan bir mesaj daha gelmiş. Büyümenize yardımcı olabiliriz diyorlar. Yerel banka şubemiz, şubesinden kredi çekebilirmişiz. Bunu söylüyorlar bize. Hala daha bir tırımız olmadığı için nakliye piyasasına tek seferlik işlere çıkacağız. Artık ücreti en yüksek olan değil, mesafesi kısa yerlerden bakmaya çalışıyorum. Şimdi mesafe başına ücret, şimdi buradan bakalım. Hedef en yüksek değil, en düşükten başlayalım. Bu çok iyi düşük. Galiba yanlış yerden bakıyoruz. Bakalım ne kadar. <clears throat> Çok uzun bir yol değil. Zaten istediği de kısa bir mesafe. Buraya gidelim arkadaşlar. Hava, havalandırma şaftı taşıyacakmışız dört ton. İşe aldık. Yüklenmesini bekliyorum. Gördüğünüz üzere e, Duisburg'da Osnabrück'a gidiyoruz. Geçen videom çok uzun olduğunu düşündüm. otuz bir dakika sizlerden de pek fazla izleyen olmadı sanırım. O yüzden bu videoyu biraz daha kısa tutmayı planlıyorum. Uzun videoda istemiyorsunuz anladığım kadarıyla. Aslında Euro Truck Simulator'ın seveni çok oluyor ama biz pek tutturamadık galiba ya da daha yeni başladığımız için. Şimdi yola çıktık arkadaşlar. yüz otuz sekiz kilometrelik bir mesafeymiş zaten. Kısa. Evet. Şöyle duralım. Sağa doğru yandaki şeyden hmm, yoldan devam ediyoruz. Tekrar bir sağa dönüyoruz. Bu arada nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet. Gene kazalar kazalar görmedik arabanın geldiğini. Araba dörtlü sinyallerini yaktı. Biraz benim hatam var. Hatta genel olarak çoğunluğu benim hatam. Ama biz sıyrıldık. <laughs> Devam ediyoruz yolumuza. İlerlemekteyiz. Hayret, ilk defa yeşile denk geldik diyeceğim ama daha öncekilerde de yeşile denk geldiğimiz olmuştu. Sarıda geçtik gene. Yolumuzda çıkmış bulunmaktayız. Volvo gayet sağlam araçtır. Sevdiğim bir türdür. Bu arada okullar hala otuz Nisan'a kadar uzatılmış durumda. İnşallah daha uzun bir süre olmaz. Çünkü farkındayım, hepiniz evlerinizde çok sıkıldınız artık. Hepimiz tatil istiyorduk. Hani tatil olmasını dört gözle bekliyorduk. Yani en azından ben beklemiyordum. Hani benim için benim beklemediğim bir şeydi. Ama çoğu öğrencimiz bekliyordu.
E, çünkü herkes tatilde evinde oturmaktan ziyade arkadaşlarıyla görüşmeyi tercih ediyor. Ama malum koronadan dolayı dışarıya çıkmamamız gerekiyor arkadaşlar. Lütfen siz, sizler de bu önerileri dikkate alın ki daha fazla yayılmasını önleyelim. Buradan bir sola dönüşümüzü yapalım. Bakalım nereye gidiyormuşuz. Ee, Osnabrück'a gidiyormuşuz. Transnet'in şirketinden. Havalandırma şaftı dört ton. İş geliri iki bin dört yüz on yedi euro. Ee, istenilen mesafe zaten kısa bir mesafe. Volvo'nun maşallahı var yani basıyorum basıyorum bana mısın demiyor zaten. Şöyle biraz sesini de açalım oyunun. Siz de duyun. Eğer gelmiyorsa. Ses hakkında yorum yaparsanız sevinirim. Sesin nasıl geldiğine dair. Daha önce ben bu oyuna e, yamalar yüklüyordum. Yani çok fazla yama yüklüyorum gerçekten. Yani Türk şirketlerinin eşya mallarını taşımak için yamalar yüklüyordum. Şöyle birazcık daha yükseltelim. Türk şirketlerinin yamalarını yüklüyordum. Hatta BİM'in mallarını taşıdığımı bilirim. Bellona'nın, ondan sonra Tamey'in mallarını taşıyordum. O zaman eğlenceliydi. O zaman tabii ki daha küçüktüm. Video falan çekme gibi bir düşüncem yoktu. Hani aslında daha bu sene başladım. Melis sayesinde, hani Melis ön ayak oldu video çekmeye başlamama. Şöyle önümüzdeki sollayalım bakalım. Volvo zaten maşallah var. Bastıkça bana mısın demiyor yani, istiyor da istiyor. Hız sınırımız olmasa büyük ihtimalle yüz yirmi yüz otuz çok rahat bir şekilde göreceğiz. Motorları çok kuvvetli Volvo'nun. <laughs> Bakalım gidiyoruz. Online girebilirim aslında isterseniz eğer. Hani online videolar çekebilirim. Ping değerimin nasıl olacağını kestiremiyorum. Eğer öğrenci evimde olsaydım oradaki internetim gerçekten gayet güzel şekilde, hani ping sıkıntısı olmadan kullanabiliyorum. Tabii ki aile evindeki internet o kadar öğrenci evindeki kadar iyi değil. Çünkü e, aile evinde çok fazla ihtiyacım olmuyor. Uzun süredir de zaten burada değildim. Yani çok kısa tatillerde sadece bayram tatillerinde, e, vizelerden sonra falan geliyordum. O yüzden de çok bir ihtiyacım olmuyordu. Yani karşılıyordu en azından buradaki internet beni.
Ama şimdi gerçekten çok uzun bir süredir evdeyiz. üç haftadır evdeyiz. Yani üç haftayı geçti. Bugün üç hafta iki gün oldu. Dışarıya çıkmıyoruz. Evde sürekli e, tıkılıp kalmışız gibi bir şey. Allah'tan hani bahçemiz var. Evimizde bahçe var. Orada biraz hava alıyoruz. Hani kendimize geliyoruz en azından. Gerçekten arkadaşlar odanızı havalandırın, çok önemli. Bugün hastanede yapılan e, müdahaleleri okudum. Ne kadar doğrudur bilmiyorum tabii ki. Ama hani çok da yalan olduğunu düşünmüyorum. Bol bol C vitamini veriyorlarmış. Saat on ile on bir arasında, yani gündüz, öğlen vaktine yakın güneş ışığı almanız öneriliyor. on beş yirmi dakikada olsa. Yani balkonunuz varsa çıkın balkona bir on beş yirmi dakika gündüzleri güneş ışığında durun. Daha sonra sağlıklı beslenin, bol bol uyuyun. Günde en az bir buçuk litre su için. Hatta kirecin de çok fazla katkısı olduğunu söylüyorlar koronavirüs için. Kireç dediğimiz e, suların içinde bulunan pH'i yüksek sular içmeye özen gösterin. pH'i yüksek sular daha fazla etkili oluyor. E, koronavirüsünün istediği pH aralığı beş buçuk ile sekiz buçuk pH arası. Fakat biz sekiz buçuktan yüksek pH'li suları içersek tabii ki öyle hani şey değil, yudum yudum on beş yirmi dakikada bir, iki, bir, iki üç yudum almak şart koşuluyla gayet sağlıklı bir su içme olanağınız olur. Hem size hem vücudunuza yarar getirir bu sular. Bu arada gördüğünüz üzere Osnabrück'a döndük. Dümdüz gitseydim eğer Amsterdam'a gidecektim. Herhalde çoğu gencimizin gitmek istediği bir yer sanırım. Çünkü televizyonlarda eskiden sürekli Amsterdam, Amsterdam diyorlardı. Gençler oraya gitmek istediğini belirtiyorlardı. Her şey özgürlük şehri diyorlar sözde. Ya bilmiyorum tabii ki, gidip görmedim. De ne kadar olursa artık. Evet, kırmızımız yandı. Gene beklemek zorundayız. Yoksa bir kaza daha bizi bekliyor demektir. Sinyalimizi de verelim. Gördüğünüz üzere Volvo gayet güzel, geniş. Arkadaşlar bu arada bunların yamalarını yükleyebileceğim bir yer varsa lütfen önerirseniz çok sevinirim. Arabaların e, direksiyonda kol olabilir. Hani insan kolu.
Taşıdığımız yüklerin bildiğiniz markalar, yani bildiğiniz şehir markaları, dediğim Türkiye'nin içindeki markalardan olabilir. Bunlardan falan böyle yamalar, hani hoşunuz, hoşunuza giden sizin de eğer oynayıp kullandıysanız. Evet, Volvo çekici galerisini keşfettik. Ve gerçekten bundan sonra almak, ilk alacağım araç Volvo olacaktır büyük ihtimalle. Çünkü bayağı bir hoşuma gitti. Volvo'yu kullanıyordum ama çok fazla, çok pahalı oluyordu çünkü genelde Volvo'lar. O yüzden çok fazla Volvo alamıyordum. Ama bundan sonra kesinlikle Volvo'yu alırım ya. Hani tamam man, hani peyniri Van'dan, aratırı mandan ama Volvo ya. Adamlar sırf hani kazada bir şey olmasın diye araçlarına özel bakıyorlar resmen. Teslimat yaptık. Bakalım nereye istiyor? Sol tarafa. Bu geri geri ileri ileri. Şu anda çok ihtiyacımız yok ama. T P'miz güzel zaten. Hani hızlı getirdik. Güzel kısa teslimat oldu. Şimdi bakalım bunu tam yerleştirelim. Yerleştirmeye çalışalım. İnşallah yerleştirebiliriz. Oldu. T'ye basalıp dorsemizi indirelim. Evet arkadaşlar, şu anda işimiz tamamlamış bulunmaktayız. Hiçbir kaz-, e, bir kaza kesintisi olmadı. Kısa mesafe getirdik. yüz otuz sekiz kilometre, yüz otuz sekiz T P. Dorsa manevrasında on beş tecrübe puanı aldık. Oyunda geçen süre iki saat iki dakika olarak gösteriyor. Yakılan mazotumuz hepsini bize gösterdi. Devam edelim arkadaşlar. Mükemmel aldık ve hala bir nokta yedi puanımız var. bin sekiz yüz beş T P'ye ulaştık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın. Lütfen takip etmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.